Biz dulalar, mutlu gebelikler, sağlıklı, mutlu, keşkesiz doğumlar, sağlıklı bebeklerle yeni nesil yetiştirmek için anne ve baba adaylarının en büyük destekçisiyiz. Maalesef ki toplumumuzda gebelik ve doğumla ilgili yanlış inanışlar ve bunların getirisi olarak da korku var. İşte tam da bu noktada biz çok önemliyiz. Çünkü bilgi varsa korku yok. Ve siz doula adayları bu aldığınız eğitim sayesinde bilinçli, keyifli bir gebelik geçirmek için annelerin yanındasınız. Annelere, bebeklerine ve bedenlerine güvenmeleri için yardımcı olacaksınız. Hadi sen de bize katıl ve aktif, keşkesiz bir doğum için sen de bir el ver.